Vallahi bu senelerden beri yapılan hep aynı propagandalar, aynı yöntem. Siyasiler ne bileyim bu yurt dışındaki insanları unutuyor yani. Hep gelecek seçimlerde yurt dışında çalışan işçilere imkan tanıyacağız. İşte gümrük kapılarında, ne bileyim konsolosluklarda oy kullanacağız diye e, hep e, vaat etmişlerdir. Fakat maalesef bu seçimlerde de aynı olay cereyan edeceğini tahmin ediyorum. Bilmiyorum artık netice ne olacak? Daha üç dört ay var seçimlere.
Yüksek Seçim Kurulu kesin kararını açıkladı.
Evet.
Evet, itiraz hakkını da kaldırdı, tanımıyor.
Evet.
Yani önümüzdeki seçimlerde de e, sınır kapılarında yurttaşlarımız gidip oylarını kullanabilecekler.
Tekrar aynı aynı yöntem devam ediyor demektir. E, gümrük kapılarında olduğuna göre demek ki maddi yönden insanlar gene bir parası olan gidecek oyunu kullanacak. İşte ma- e, parası olmayan da mağdur olacak. Seçimlerde oy kullanamayacak. Olay bu kadar basit yani. Evet. Yok, yok, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi e, Türkiye'de öyle bir ortam var ki e, e, rant edilen bir yerlerde hükümetin politikası zaten bu, siyasilerin politikası hep böyle e, birinci derece, ikinci derecede bir şeyler gösteriyorlar. İyi gidiyoruz. Türkiye iyi bir durumda. Fakat seçimlere kalınca üçüncü dünya ülkesi oluyoruz. Yani ben bunu anlayamadım.
Evet. Yani her sorunu hallediyor, halledilebiliyor istenilirse, ancak yurt dışındaki yaşayan yurttaşlarımızın oy kullanma hakkı, altyapı, e, teknik donanım bir türlü halledilemiyor yıllardır.
Evet. Şimdi bir örnek vereceğim size mesela. Yurt dışı mesela kendimden misal veriyorum. Ben şu anda köyümde en az on aileye yardımım dokunmaktadır. Ne gibi yani? Maddi ve manevi. Gittiğim zaman ne bileyim onlara yardımım dokunuyor. Ne bileyim düğününde e, katkısı oluyor vesaire. Okula giden öğrencisine yardımcım oluyor. Fakat seçime kaldığı zaman benim o köyümde, kasabamda, mahallemde yaptığım şeyler hiç boşa gidiyor yani. Bu kadar basit. Ne bileyim artık bir dahaki bahara Avrupa`da kalacağız mı, kalamayacağız mı bilemiyorum ama artık bekleyeceğiz. Daha da bir dört sene, beş sene daha bekleyeceğiz.
İsmail Öztürk.
İsmail Öztürk. İsmail amca kaç yıldır İsviçre'desin?
otuz yedi yıldır İsviçre'deyim.
otuz yedi yıldır. Peki Haziran'da seçimler yapılacak. E, genel seçimlerde yurttaşlarımız, Avrupa`da yaşayan yurttaşlarımız oy kullanamayacaklar. E, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Benim arzum e, bir vatandaş görevimizi yapmaktır yani. E, bunu ben e, sene de başıma gel, geçen sene değil de e, bu bundan evvel Türkiye'deydim. Oy kullanmak istedim ve muhtarlığa gitmemizi söylediler. Muhtarlığa gittim. Oradan Yüksek Seçim Kurulu'nu, ben Bursa'da ikamet ediyorum. Yüksek Seçim Kurulu'na beni yönlendirdiler. Oraya gittim. Maalesef bu hak e,
Peki kimi sorumlu tutuyorsun? Nedir bu hakkın yorumumuza bir türlü tanınamamış,
Çünkü vaatler ediyorlar, hiçbir vaatler yerine gelmiyor. Hele hele e, bu gurbetçiler için hiçbir vaatlerini yerine getirdiklerini görmedim.
samimi bulmuyorsun.
Hiç bulmuyorum.
Seçimlerden önce hatırlanıyorsunuz. Seçimlerden sonra bu vaatler unutuluyor mu? Öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Yani seçmen olsaydınız e, bazı haklarınız daha fazla olurdu.
Kesinlikle.
İnanıyor musunuz buna?
Valla seçmen olsaydım e, derken e, herhalde ben bilhassa arzu ediyorum yani bütün seçmenlerin e, arzuların yerine gelsin tabii dileğimdir yani. E, şimdi ne diyebilirim ki? E, oy kullanamıyorsun, seçmen olamıyorsun. Yani vatandaş görevini bir defa yerine getiremiyorsun yani. Neymiş adımız gurbetçi. Niye? Oy kullanamıyoruz. Yani bundan, bu haklardan maruz bırakılmak gerçekten acı bir gerçek diye düşünüyorum.
Ne kadar yıldır İsviçre'desin?
Ee, beş buçuk sene oldu.
Beş buçuk sene.
Yeni, yeni.
Çok çok. En son ne zaman oyunu kullandın?
Ee, en son referandumda Türkiye'den gelirken e, Ağustos sonuydu işte, arabayla da İpsala'da referandum için kullandım.
Kullandın. Ondan önceki genel seçimlerde oyunu kullandın mı?
Ondan öncekinde kullandım, evet.
iki bin yedide.
Hı hı.
Burada oy kullanamıyor yurttaşlarımız.
Yok.
Bu konuyla ilgili düşüncelerin neler?
Ee, kullanılması e, açısından, yani Türkiye açısından aslında iyi, olumlu olur diye düşünüyorum. E, fakat e, nedense yıllardır hani bu yaklaşık bin dokuz yüz kırklarda başlamış yurt dışı maceraları belki E, ve şu anda azımsanmayacak bir sayıda e, insanımız var bizim gurbet ellerde diyeyim. E, yoğunluğun olduğu tabii, nasıl diyeyim, belki bin kişinin olduğu yerde öyle bir altyapı kurulması hani mantıklı gelmeyebilir ama sonuçta bir Almanya, bir İsviçre, Fransa, e, yoğun yaşanılan yerlerde bu şekilde bir altyapı çalışmasının e, oluşması, yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Peki sizi samimi geliyor mu bu açıklamalar? Altyapı çalışmaların yetersizliği, teknik donanım e, ve e, çekçelerin e, mi geliyor mu size bu?
E, çok değil. E, çünkü hani bizim yeterince e, nüfusumuz var. E, ve hani yetiştirilebilecek şekilde insanımız da var, gençlerimiz var. İnsanlarımızı bu tarz bir çalışma içerisine sokup hem daha verimli bir hale getirip hem de yurt dışında yaşayan insanların her Ee, ama yurt dışında bir yapı çalışması içerisine girilip bu dönemlerde buradaki insanlarımız doğru olur. Ama memnuniyet, e, samimiyet konusuna gelince samimi değil. Mutlaka altında e, bizim çok e, göremediğimiz E, bir takım hesaplar var. Çünkü her şey bizim nasıl diyeyim cam ekranda gördüğümüz gibi değil, bize aktarıldığı gibi değil yani en azından bunun farkındayız. E, Bilmiyorum ileriki seçimlerde neler olur ama e, bizim o gücümüz var. Yani Türkiye olarak bizim aslında birçok e, şeye gücümüz yetebilecek durumdayız ama dediğim gibi sadece e, hizmet Türkiye'nin refahı ve huzuru için olacaksa benim için aslında çok fazla bir partinin de önemi yok. Yani bu sağ veya solu benim için çok önemli değil. Benim için önemli olan Türkiye'de yaşayan sevdiklerimizin, orada yaşayan insanlarımızın huzuru ve mutluluğu için, refah için olacaksa bunun partisi olmaz. Yani herkes o yönde bir çalışma içine girerse, nerede bizim kafamızı çalıştırdığımız işimiz varsa, nerede işe yarayacak insanlar varsa kilit noktalarda, bunun dediğim gibi sağını veya solunu veya işte akrabadır veya işte beni tutuyordur vesaire. Yani benim görüşümde sağ sol yok Türkiye için.
Vallahi ben bütün seçimlerde genelde Türkiye'ye gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü oyumu da orada kullanmak istiyorum. otuz senedir aynı partiliyim. Aynı partiden de vazgeçmek kesinlikle hiç istemiyorum.
Parti ismi vermiyoruz. Ee, ancak siz her seçimlerde anladığımız kadarıyla gidip sınır kapılarına oy kullanıp geliyorsunuz. Bu kadar ülkenize, ülkenizdeki seçimlerde bu kadar bağlısınız.
dört beş kez e, Türkiye'ye gitmek de tercihimdir. Gidiyorum yani devamlı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu genel seçimlerde? Genel takip eder misiniz ülkemizdeki seçimleri?
Tabii tabii tabii. Tabii. Takip ediyoruz yani gerçekten takip ediyoruz yani seçimi.
Niçin oy kullanmak istersiniz? Neden?
Memleketimiz için kullanıyoruz yani. Memleketimizin e, gelişmesi için, iyiliği için.
Yani ülkenizle olan bağınızı geldiğinizden bu yana ko- koparmadınız ve sürekli seçimleri takip ediyorsunuz.
Tabii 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 tabii. Hayır, hayır.
Siz bir bayan olarak ne düşünüyorsunuz?
Ben düşünüyorum, Türkiye için en hayırlısı, Türkiye'yi ileriye yönetecek, ileride daha iyi bir ülkemiz olacağı kişilerin gelmesini her zaman isteriz.
Sonuçta biz burada yabancıyız. Türkiye'de gittiğimizde yabancıyız. Oy kullanma hakkına sahip değiliz. Ee, isterim. Aslında öyle bir bize e, nasıl desem e, bir yol gösterseler de en azından e, konsoloslukta filan öyle internet aracılığıyla da olsa bizlere o oy kullandırma hakkına sahip verseler iyi olur tabii.
Niçin önemli oy kullanmak sizin için?
Ya biz burada da oy kullanamıyoruz, Türkiye'de de kullanamıyoruz. Yani e, başbakanımızı, bakanımızı, işte Dışişleri Bakanı hiçbir şeyi seçemiyoruz. Yani sonuçta bizim de bir Türk vatandaşı olarak o hakka sahip olduğumu düşünüyorum.
Vatandaşı olarak e, tabii ki Avrupa ülkelerinde oy kullanılması taraftarıyım. Genellikle e, Konsolosluklarda bunu gerçekleştirseler bizim için daha kolay olur ve istiyoruz yani hakkımızı e, istiyoruz.
Senelerdir seçimlerden önce her zaman Avrupa'daki vatandaşlarımıza şöyle bir vaat bulunuyor. Yurt dışında çalışan işçilerimize, vatandaşlarımıza kesinlikle oy verme hakkını sağlayacağız diye. Sonra seçim yaklaştığı zaman zaman yetişmedi. Kusura bakmayın, bir dahaki genel seçimleri diyorlar. Bunu ben istemiyorum esasında. Hani yıllardır yapılan genel seçimler ve verilen vaatler yerine getirilmedi.